Merhaba arkadaşlar. Ben Göktuğ Arslan. Biliyorsunuz ki Horsecraft fanıyım ama Kanalcraft'ta bir oyun varmış. Video geçmeden önce abone olursanız çok sevinirim. Videoya geçiyoruz. Şöyleyiz. Böyle tıklayalım, yeni dünya oluşturarak. Hop, hayatta kalma modunu seçelim. Hop. Tamam. Şöyle yükledik oyunu. Tamam. Şu an oyun böyle. Ama bu arada burada yumurta testi yapacağız. Geçtik oyuna. Şöyle yumurta testi part iki bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar. Burada kapibara var. Arabalar var. Bu ara arabalar var. Şöyle. Tamam. Cool. Çok çok fena. Her neyse. Böyle yumurta test yapıyoruz. Bu farklı bir oyun arkadaşlar bu arada. Hop. Şöyle koyalım. Uy, kapibara çok tatlı değil mi arkadaşlar? Maşallah çok tatlı var. Ama vurmak istemiyorum ama. Şöyle. Şimdi arabalara geçelim. Oo, araba. Minecraft'ın içinde ilk defa araba görüyorum arkadaşlar. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi arabalar var. Siyahlı var. Bir tane süreyim de. Araba sürmeyi çok severim. Drift, drift, anam kaza yaptım. Neyse bugünlük bu da kadar. Bye.